Regarner. Şimdi yanımda Rawbin var. Serinin ilk maçında inanılmaz bir oyun sergilemişti kendisi. Hi Rawbin, welcome.
Hoş geldin Rawbin.
Thank you.
Hoş geldin.
Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Thank you very much. So, uh, if we want to look back at the series, the first game of the series, you had an amazing performance.
Seriye baktığımızda birinci karşılaşmada harika oynadın e, Gragas'la beraber.
You had Gragas. At the second game, you couldn't really do what you wanted to.
İkinci maçta ise çok istediklerinizi yapabildiğiniz gibi gelmedi.
What changed between the games?
Uh, so they picked Ivern the first game.
Neler değişti bu iki oyun arasında?
That champion doesn't really like apply a lot of pressure in terms of fighting, so like it was free for me to do whatever I wanted.
E, Ivern'ı ilk oyunda aldılar. E, dolayısıyla çok fazla baskı uygulayamadılar savaşlarda. E, açıkçası ben istediğim bu sayede yapabildim.
In the second game, they got Elise, and that matchup is kinda bad in early game for Gragas.
İkinci maçta ise Elise aldılar. E, o eşleşme Gragas açısından birazcık kötü.
So it made us more scared, and then after they like got that first kill, it was fine.
Dolayısıyla daha fazla korkak oynamamız gerekti.
But then when they made the play, we misplayed really hard, and it just snowballed the whole game in their favor.
Onun ardından da ilk skoru aldılar. Fena bir durumda değildik ama e, biz çok kötü bir oyun oynadık ve e, kartopu etkisi yakalamalarına yol açtı bu.
And um, during the first game at the uh, mid-game stages, you were roaming with Cognac a lot.
İlk oyun sırasında oyunun ortalarında e, Konyak'ta çok gezdiniz.
Was that planned or was that spontaneous?
Planlamış mıydınız yoksa o sırada mı karar verdiniz?
Like after we got ahead in bot lane, and Kenna Cognac doesn't really have anything to do in bot, so he was making like the calls to just roam mid and
E, alt tarafta öne geçtiğimizde Konyak'ın altta olmasına gerek kalmamıştı. Dolayısıyla o öyle bir karar verdi ve orta koridorda buluştuk.
like just spontaneous calls, like we have the lead, we can make stuff.
O an için verilmiş bir karardı.
We were in the driver's seat basically, so we should control the game.
Öndeysek bu, bu tip şeyleri yapabiliriz dedik. E, kontrol edebileceğimizi biliyorduk oyunu.
And uh, so, is that the reason why you had a better macro game during the first game of the series when it's compared to the second one?
Bunun sebebi bu aynı zamanda ilk oyunda daha makro oyun oynamanızın sebebi mi oldu ikinci oyuna kıyasla?
I mean, in the first game, like everything was just going our way, so it was easy to play.
İlk oyunda istediğimiz gibi gidiyordu her şey.
But in the second game, like we had like a split push comp, and the rest of us just got like destroyed in early game, so there is not much of that we could have done.
Dolayısıyla etrafında oynamak daha kolaydı ama ikinci oyunda ise ayrı kittirme kompozisyonumuz varken e, herkes koridorda yok olunca pek bir şey yapamadık.
Maybe some picks of, you know, being more uh, aggressive, but there is not much of macro we could have done in the second game after that happened early.
E, bir iki oyun çıkarmamız gerekiyordu. Bir iki skor çıkarmamız gerekiyordu. Agresif olmamız gerekiyordu ama pek makro yapabileceğimiz bir kompozisyona sahip değildik oyunun başlarında olanlardan sonra.
So for P E P Esports, you guys had a very nice performance coming from all the way uh, from the tournament system to the Challenger Series and now into the Championship Series.
E, Pep için e, yükselme liginden gelirken, e, turnuva sisteminden gelirken e, iyi bir performans sergilediniz.
What do you think you uh, personally and as a team, what are your plans for this split?
Şimdi ise şampiyonluk ligindesiniz. E, kişisel olarak ve takım olarak neler düşünüyorsunuz?
Like for the split, we want to be in the middle tier of the bracket and hopefully make some, some something to the playoffs, but you know, fresh start and we need to take it slow.
Bu, e, bu mevsimle ilgili umudunuz nedir? Bu mevsim için tablonun ortalarında olmak bizim için yeterli olacaktır. E, ve mevsim finallerine katılmak yeterli olacaktır. E, ama yavaş yavaş gitmeliyiz, sağlam adımlarla gitmeliyiz.
Okay, so good luck to you with the series and thank you for the interview.
İyi şanslar diliyorum ve teşekkürler röportaj için.
Thank you.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Regarner, haftanın son serisini de bitirdik. Son röportajları da yaptık. Orman savaşı, ormancı savaşıydı dedik. İki tane ormancı ile beraber konuştuk. Birinci haftayı bence çok güzel bir şekilde bitirdik. Şimdi tekrar sözü sana bırakıyorum. Önümüzdeki hafta burada görüşmek üzere.